Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir Bitcoin grafiğimize baktığımızda e, dün beklediğimiz düşüş hareketi geldi ama önemli olan husus, yani burada dört saatlikteki düşüş çok önemli değil bizim için. dört saatlikte zaten hani şuradaki yatay hareketlikleri de bir düzeltme veya akümüle alanı olarak değerlendireceğimiz için bizim için önemli olan seviye arkadaşlar günlük bazda bir düşüş gelmesiydi. Çünkü günlük anlamda ciddi anlamda aralıksız bir yükseliş hareketi vardı. Ve şu anda bakın şu anda bugün bir kırmızı mum kapatırsak bu düşüş hareketini, bu tekrardan düzeltme hareketini yapmış olacağız. Ve umarım bugün şöyle bir otuz altı bin beş yüz bandında falan bir kapanış yaparız. Burada bir kırmızı mum görürüz. Ondan sonra toparlanıp yola devam edilir. Veya şöyle de olabilir. Aşağı yönlü bir iki tane kırmızı mum gelir. Belki üç tane gelir. Ee, burada aşağı nereye kadar? otuz beş bin desteğine kadar hiçbir sıkıntı yok. Ne zaman ki burada otuz dört otuz beş bandı aşağı yönlü kırılır, o zaman sıkıntı başlar. Şimdi tabloya baktığımızda e, tamam şu an için kırmızı kapatacak gibi. Ama umarım yükselmez. Yani burada bir yeşil mum daha görürsek tehlike devam ediyor demektir. Ve bizim bir an önce burada kırmızı mum, buradaki düzeltmeyi yapıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Neden? Burada bir dead cross'umuz var günlükte. Şu an hala kesim birazcık yavaş ilerliyor. Muhtemelen burası yine iki üç gün sürecektir. Kesimin tam anlamıyla gerçekleşmesi. Bundan kaynaklı olarak, bundan kaynaklı olarak bizim bir an önce, bir an önce aşağı yönlü düzeltmemizi yapmamız ve oradan yola devam etmemiz gerekiyor. Ve şu an baktığımız zaman aslında bizim, e, dün satış yapılabilir dediğimiz konuda kar almak gerektiğini söylediğim konum burada kırk bin sekiz yüzdü. Önemli bir direnç hattıydı. Çünkü defalarca daha önce geldik ve biz her gelişimizde buradan dönmüştük. Dün de keza burada döndük canlı yayında. Ve şimdi tabloya baktığımızda aşağı yönlü buradan itibaren bir düşüş hareketi var. Yani biz aslında şu hareketin tamamını burada bir kırmızı mum görmemizle birlikte, e, bir düzeltme hareketi olarak diğer değerlendirebiliriz. E bakıyoruz yüzde onluk bir düzeltmede ciddi anlamda önemli bir düzeltme. Bundan kaynaklı olarak dediğim gibi şu anda burada kırmızı mum görmemiz çok önemli. Yani düzeltme yaparak devam etmemiz daha önemli.
Ha, gönül isterdi ki burada kırk dört binlere kadar yükselelim. kırk dört binden sonra tekrardan bu defa düzeltmenin geleceği lokasyonlar otuz yedi bin beş yüzler falan olsun. otuz dokuz binler olsun. Ha, ama dediğim gibi burada çok önemli kritik seviyeler buralar. Ee, ciddi anlamda önemli direnç hatları var. Bundan kaynaklı olarak bu hattan direnç yemeyi bekliyorduk. Burada kapatsak yine otuz dördü beklemezdim. Ama kapanışı burada yapmam, yapmış olmamız, otuz yedi bin iki yüzde yapmış olmamız, e, burada otuz dört bandında önünü açmış oldu. Ve şöyle de bir durum var. dört saatlikte değineyim hatta oraya da. Buranın da üzerinde kapatmış olacaktık ki önemli bir destek hattımız olacaktı aslında günlükte. Ama yapacak bir şey yok. Aşağıda kapattık. Hatta burada otuz yedi bin beş yüzün de altında kapattık. Keşke en azından oranın üzerinde kapatmış olsaydık. Ee, en azından düşüşlerde bir destek atardı bize. Ama şu an için, e, altta kapanış geldi. Umarım derin bir düşüş hareketi gelmez. Büyük bir kırmızı mum görmeyiz. Ama tabloya baktığımızda da çok da görecek gibi durmuyoruz. Evet, burada bir satıcı baskısı gösteriyor. Çok olumlu bir mum değil bu. Ama bir düzeltme hareketi olduğundan dolayı çok burayı olumsuz değerlendirmek mümkün değil. Niye? Çünkü bir yükseliş hareketi, arkasından düzeltme, arkasından devam ediş. Zaten bu şekilde ilerlememiz daha sağlıklı. Şimdi tabloya baktığımızdaysa bizim için önemli seviyeler yukarı yönlü aynı. Değişen bir durum yok. Yine otuz sekiz bin beş yüzün üzeri önemli. Burada otuz dokuz bin iki yüz elli ara destek. Yani genelde ara destekleri çok çizmiyorum ama destek olarak, destek direnç olarak çalışıyor. E, baktığımızda önemli seviyeler kırk bin sekiz yüz bandı. Yukarıda kırk üç bin bandı. Arada kırk bir bin var. Ee, hemen üzerinde kırk dört bin var ve en önemli seviye cidden burada kırk dört bin. Buranın üzerine atmamızla birlikte tekrardan yukarı yönlü hareketlilik başlayabilir. Bak şu hareketi de görmemiz muhtemel. Çünkü dört saatlikte arkadaşlar daha öncesinde benim satış yapmamın sebebi, hani buradaki kırılımı gördüm ya. Şu banda bir retest hareketi yapmadık biz. Şu turuncu çizgimize. Bak. Böyle bir düşen trend. Biz bunu buradan da çizebiliyoruz. Sıkıntı yok. Fark etmiyor. Aynı hesap oluyor. Yani şuradan da takip edebiliriz. Kırdıktan sonra bu çizgiye bir retest hareketi gelmedi. Bundan kaynaklı olarak, bundan kaynaklı olarak belki ta buralara kadar bir retest hareketi gelebilir. E burada da ciddi anlamda çok inanılmaz zarar yazar.
Ha, olası ama şu an bu kadar yükselişten sonra burayı bekliyor muyum? Beklemiyorum. Ama gelirse bilmiş olun, ben buradan alım yaparım. Ha, diğer taraftan nereden ekleme yaparım? Mesela benim ekleme yapacağım alan arkadaşlar çok net. Ee, burada otuz beş bin bandı olacaktır. Bak günlükte çünkü otuz beş bin bandında M A ellimiz var. Onun altında otuz dört bin dört yüzde M A yüz, M A, M A ellimiz var. Yani bu hat aslında ciddi anlamda bizim için önemli bir destek hattı. Hem günlükte önemli desteklerimiz var. Hem de dört saatlikte desteklerimiz var. otuz dört bin ile otuz beş bin aralığında yine. Ve önemli destekler var. Gelme potansiyeli var. Gelirse alım yaparım. Gelmezse eğer dediğim gibi otuz altı bin beş yüz burada, e, hiç coin'de olmayan arkadaşlar için, e, kademeli alım yapılacak lokasyon. Yani burada almaya başlarsın. Bak nasıl almaya başlıyorsun ama o da önemli. Şimdi bir, uzun vadeye götürebileceğin parayla alım yapıyorsun. Net. Hani ben paramın yüzde yirmisi veya yüzde on beşi veya senin için yüzde yirmi beştir. Ama para miktarın fazlaysa, yani bu piyasaya yüz binden fazla bir miktarla girdiysen sen, yani yüzde yirmi beşin üzerinde girmen çok mantıklı mı burada bilmiyorum. Yani o artık senin risk iştahına kalmış. Ben olsam girmem. Dersin ki tamam ben yüzde yirmiyi koyarım. Uzun vadede nereye giderse dersin. Ve buradan sonra mesela yüzde yirminin yüzde yedi sekiz ile burada alırsın. Aşağı mı geldi? Bir yüzde yedi sekizlik burada alırsın. Aşağı mı geldi? Kalanını buradan alırsın. En son aldığın yerde belki ilk şurada en son aldığın lokasyon vardı ya. Buradakilerle stop olmayı düşünebilirsin. Hatta burada almanla bile stop olabilirsin. Ama burada aldığında stop olman zor. Çünkü çok ciddi zarara gidecek. Ha, böyle kademeli olarak alman daha makul. Çünkü günlükte ne kadarlık bir düzeltme yapacağımız belli değil. Ve biz hala, bak çok net söylüyorum, hala trend dönmüş değil. Trend dönüşü bekliyoruz. Sıkıntı yok. Ama hala biz şu bandı aşabilmiş değiliz. Abi sürekli geldik döndük. Sürekli geldik döndük. Yani bu band geçit vermiyor. Bu bantta ciddi bir sıkıntı var bizim için. Ne zaman ki bu bandın üzerine atar, burada kırk dört üzeri kapanış görürüz, o zaman her şeyin rengi değişir. Ama o zamana kadar hala temkinli ilerleyeceğiz. Evet, alım yapacağız. Yani şu aralıkta hiç alım yapmadık biliyorsunuz. Ama bu aralıkta ben değerlendireceğim sürekli olarak. Bir de şöyle bir sıkıntı oluyor.
Şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın, birçok arkadaşımız benimle birlikte alım satım yapmaya çalışıyor. Şimdi takip etmeniz zor olabiliyor. Ee, hani ben satım yapıyorum, tekrardan alım yapacağım yeri belirtiyorum. Ben alım yaptıktan sonra aradan bir saat iki saat geçmiş oluyor hatta. Fiyat yükselmiş oluyor, oradan alıyorsunuz. Abi fiyat gittiyse oradaki alım fırsatı gitmiştir. Bak, Bitcoin analizini dinleyip kendinize makul bir e, strateji belirlemeniz daha mantıklı. Benim aldığım riskleri sizin almanız mantıklı değil. Neden biliyor musun? Ben iki buçuk yıldır piyasadayım. iki yüz T L ile girmişim. Tutmuşum yetmiş bin T L para yapmışım. yüz elli bin T L para görmüşüm. Ve ben burada çok net söylüyorum. Chiliz'i on beş kuruştan toplamışım. Bak daha bir iki sentken. iki sent ya Chiliz. H O T aynı şekilde en diplerdeydi. B T T en diplerdeydi. Ben burada buralardan alıp kar ettim bunlarla. Ve çok net söylüyorum. Ben mesela Neo abi, Neo sürekli takip ediyoruz. Bak hani ee, kendimize altcoin'lerde böyle e, şey olarak belirlediğimiz coin. E, ben Neo'yu ilk aldığımda on beş yirmi dolarlardan aldık. E, burada satışımız yüz dolar. E şimdi bana mesela e, elimden yüz dolardan çıktığım Neo burada otuz iki dolardan, otuz beş dolardan, kırk dolardan almak koymaz. Çünkü ben burada zaten inanılmaz kârdayım. Ya burada altmış bindeyken, bak şurada en tepede altmış bindeyken kar satışı yapmışım. elli altı bin elli beş bin bandında komple çıkmışım. Ben çok ciddi bir karla ayrılmışım. Ama sen burada inanılmaz bir zarar görmüşsün. Benimle aynı riskleri almaya çalışıyorsun. Bak mantıklı değil bu. Kendine bir yatırım politikası belirlemen gerekiyor. Senin aldığın riskle benim aldığım risk aynı olamaz. Şimdi ben paylaşmayayım diyorum alıp sattığımı. Ee, o zaman da yani benim içim rahat etmiyor. Yani paylaşmadığım zaman bir suçluluk istiyorum. Ama paylaştığım zaman da senin için mantıklı olmayabiliyor işte bu paylaşımlar. Benim için makul geliyor. Benim alabileceğim risk daha yüksek. Mesela ben burada yüzde yirmiyi attım kenara, değil mi? Ya ben zaten şu an piyasada hiçbir şekilde ana param yok. Ya zaten iki yüz T L ile girmişim. Kat ve kat fazlasını almışım, yemişim de ben buradan kazandığımı. Üzerine hala bu piyasadaki olan para tamamen kazandığım para. Ha ben bunu kar diye nitelendirip buradan büyük risklere girmem. Artık o benim ana param. Rea-, kar realizasyonu yapmışım. Çünkü bir emek vermişim, o parayı kazanmışım. Ana para olarak değerlendiriyorum. Ama sonuç olarak yine bunun verdiği bir rahatlık var benim üzerimde.
Sen burada yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde elli kaybettiysen bu rahatlık sende olmaması gerekir. Dominans tarafındaki yükselişe şöyle bir bakalım. Dominans tarafında da yükseliş devam ediyor. Özellikle burada e, bizim için önemli seviye kırk sekiz bandıydı. Şöyle bir günlükten görmek istiyorum kırk sekiz bandını. kırk sekiz bandı üzerinde kapanış gelmiş mi? Gelmiş. kırk sekiz bandı üzerinde kapanış gelmesiyle birlikte bu hattında e, destek olarak çalıştığını görüyoruz. Haftalık kapanışta da takip etmemiz gerekecek bu bandı. Haftalık kapanışta da böyle kırk yedi altmış üzerinde kapanış gelirse dediğim gibi yükseliş hareketi burada devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar dominans tarafında. Ee, kesinlikle bakın. Bak ben şu an masada olmama rağmen hani yüzde yirmi de olsa masadayım abi. Dominans tarafının gitmesini istiyorum. Bitcoin'le birlikte ama. Çok net. Yani Bitcoin yükselsin, dominans da yükselsin. Bitcoin yükselsin, dominans da yükselsin abi. Altcoin'ler gerekiyorsa ezilecek. Yapacak hiçbir şey yok. Ama gün gelecek Bitcoin yataya bağlayacak, altcoin'ler ralliye çıkacak. Ama yeter ki şu Bitcoin'de şu kritik seviyeleri bir aşalım abi. Şöyle tekrardan arkadaşlar Bitcoin'de yeni rekorlara gidiyoruz diyebilelim. Ondan sonra zaten diyorum dört kat beş kat para kazanacağız. on kat kazanacağız. Ya kim bilir belki elli katını vuracağımız coinler olacak. Ha, bu yüzden sakin olun. Yani fırsat kaçmıyor. Yeter ki Bitcoin ralliye gitsin abi. Altcoin tarafında acele etmenize hiçbir gerek yok. Hiçbir gerekçe yok. Yani çünkü bak söylüyorum, çok net söylüyorum. Bak şurada birçok coin, hani ben geçen gün satış yaptığım dediğimde kızan arkadaşlar vardı. E şu an hepsi aynı seviyeye geri geldi bak. Hepsi benim satış yaptığım konumda. Ve özellikle söylüyorum, ben alım seviyem neydi? otuz beş bin yüz. E burada stop seviyesi nereydi? kırk bin sekiz yüzden kar realizasyonu yapmak gerektiğini söyledim. otuz sekiz otuz dokuz bin bandındaydık, otuz sekiz otuz dokuz aralığında kar realizasyonu yapmak gerektiğini söyledim. E şimdi buradaki adamlar yine ta bu benim ilk sattığım konumdan alım fırsatı verecek, veriyor. Dün keza konuşurken de bak, benimle birlikte alırsan dedim mantıklı olmaz dedim senin için. Ben burada alım yapıyorum dedim bak, çok net hatırlıyorum. Ben burada alım yapıyorum dedim. Şu hizadaydı şu üçlü mum. Ben burada alım yapıyorum ama senin yerinde olsam otuz yedi bin beş yüz çekilmesini, arkasından otuz altı bin beş yüz çekilmesini beklerim dedim alım için. Şimdi ben risk alabiliyorum çünkü. Niye ben buradan alıyorum? Madem sen buradan alacaksın, niye buradan almıyorsun da buradan alıyorsun? Ya ben uğraşabileceğim şekilde almaya çalışıyorum. Yani mesela burada diyorum ya hani uyumuşum. Yani söyledim otuz beş bin yüz üzeri kapanışta ciddi anlamda çok ciddi miktarda alım yapacağım dedim. Ya uyuyakalmışım.
Ben bu fırsatı kaçırdım. Evet, değersiz değerlendirdiniz. Birçoğunuz değerlendi. Değerlendirmiş oldu. Ama ben kaçırmış oldum. E şimdi ben burayı burada böyle bir fırsatı kaçırmışken belki burayı da görmeme ihtimalime karşı ben alım yaptım. Ve uzun vade almayı düşündüğüm birkaç proje olduğu için bunlar benim için sıkıntı yoktu burada alım lokasyonunda. Yani bundan sonraki süreçte yani benim şu an burada kar realizasyonuna gideceğim seviye ne olur biliyor musun? kırk dört bine giderse şey yaparım. Kar realizasyonuna giderim. Ya burayı dediğim gibi ben aldım abi. Unutacağım, kenara koydum. Yükseliş hareketi devam ederse eyvallah. Etmezse elimde tutmaya devam edeceğim. Bak, stop seviyesi koymuyorum buraya. Bu yüzden benimle aynı işlemi yapmaya yapmaman gerek. Senin için kırılımların gözükmesi gerek. Evet, tablo şu an böyle arkadaşlar. Onun dışında küresel piyasalar umarım sıkıntılı açılmaz. Küresel piyasaların da açılmasını görmemiz gerekiyor. Yani şu an destekte oturuyorlar. Aşağı yönlü bir kırılım gelirse küresel piyasalarda e, ciddi anlamda söylüyorum. Burada tekrardan aşağı yönlü bizi de alabilir. İnşallah burada da dibi görmüşüzdür otuz altı binde. Yani düzeltme hareketi burada kalır. Ha, ama günlükte kırmızıyla kalalım. Hemen böyle yeşil olmayalım. Yani günlükte şurada bir kırmızıyı görelim. Ondan sonra otuz altı bin destek devam edelim. Yani şu otuz dört otuz beş bandı benim için çok tehlikeli bir lokasyon. Çok net söylüyorum. Ya çünkü buranın altına kırmamız demek artık dibe tekrardan yaklaşıyoruz demek. Yani burada e, şu hareketin tamamen fake olabileceğini adlandırır. Ve bundan sonraki süreçte çok net söylüyorum. Şu band kırılmadıktan sonra net trend dönüşlerini, yüzde yüz trend dönüşlerini görmedikten sonra herhangi bir alım satım işine girmem ben. Ha, evet yani günlük al sat yaparım ama e, burada tutup arkadaşlar şu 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 coinleri aldım mantığına girmem. Kendi trade'imi yapar devam ederim. Tablo bu arkadaşlar. Umarım dediğim lokasyonlarda kar realizasyonlarını yapmışsınızdır. Yani yapmadıysanız burada ciddi anlamda evet hala zararda değilsinizdir. Hala zararda değilsinizdir. Ama yani burada kar realizasyonunu yapmış olsanız şu an kafanız rahat. Aşağı biraz daha gelse de alıyorum diye beklersiniz. Ama kar realizasyonunu yapmadıysan dün yani burada sıkıntıya girmişsindir. Yani onun dışında tabloda çok değişen bir şey yok arkadaşlar. Ee, olursa devam edeceğiz anlatmaya zaten. Ee, acil canlı yayın açmaya çalışırım veya Telegram üzerinden arkadaşlar e, paylaşım yaparım. E, Telegram kanallarımıza katılmadıysanız da lütfen Telegram kanalına katılın açıklama kısmından. E, sosyal medya hesaplarını da yine açıklama kısmından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, bol kazançlar.